Merhaba arkadaşlar, Poloniex borsası yeni bir etkinlik başlattı. Bu etkinlik ile 10 dolarlık bir kazanç sağlayabiliyorsunuz. Ödülünüz hesabınıza geldiğinde bu parayı çekebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu bir davet etkinliği. Bir referans linki ile kaydolmanız gerekiyor. Sizi davet eden kişinin uzay gezgini olması gerekiyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. O linkten kaydolduğunuzda KYC doğrulamasını tamamlıyorsunuz ve buraya bir miktar para yatırıyorsunuz. İstediğiniz kripto paradan yatırabilirsiniz. 10 dolar yatırabilirsiniz, 15 dolar. Yatırdığınız miktar küçük olabilir. Önemli olan 50 dolar üzeri işlem hacmi oluşturmanız gerekiyor. Bu 50 dolar işlem hacmini TRR Tether işlem çiftinde oluşturacağız. Ona da dikkat edelim. Örneğin 10 dolar yatırdınız diyelim. 5 kere işlem yaptığınızda 50 dolarlık işlem hacmini tamamlamış oluyorsunuz. Buraya para yatırıp güvenle çekebilirsiniz. Herhangi bir sorun çıkmıyor arkadaşlar. Bu yaptığınız işlemlerde de en fazla 10-20 sent falan kaybedersiniz. Yani çok da bir kaybınız olmuyor. Toplam ödül havuzu 10.000 TRR. Etkinlik 13 Ocak'ta başladı. 19 Ocak'ta bitecek. Ödüller önce gelen alır esasına göre dağıtılacak. Yani etkinlik süresinden önce ödül havuzu biterse etkinlik bitebilir. Burada gördüğünüz gibi TRR Tether işlem çiftinde yapmamız gerekiyor işlemleri. Size ödül olarak 5 TRR verecek. Yani değerine bakalım. Burada gördüğünüz gibi 10 dolarlık bir değeri bulunuyor. Şimdi arkadaşlar aşağıya bir link bırakacağım. Oradan bu sayfaya geleceksiniz. Buradan e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Şifre belirliyorsunuz ve hesap oluştur butonuna basıyorsunuz. Bu şekilde hesabınızı oluşturuyorsunuz. Daha sonra siteye giriş yapıyorsunuz. Ve buradan profil bölümünüze gidiyorsunuz. Şu an benim seviye 2 doğrulandığı için KYC'yi size gösteremem fakat siz KYC doğrulamasını tamamlıyorsunuz. Seviye 2 doğrulama yapmanız gerekiyor. İşlemleri telefondan yapabilirsiniz. 5 dakika içerisinde tüm işlemler tamamlanıyor ve seviyeniz doğrulanıyor arkadaşlar. Kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü yüklüyorsunuz. Bir de sizden selfie istiyor. Zaten telefondan bunu çok kısa bir şekilde hallediyorsunuz. KYC doğrulaması tamamlandığında cüzdan bölümüne geçiyorsunuz. Buradan para yatır bölümüne geçiyorsunuz. Buradan arkadaşlar istediğiniz kripto parayı yatırabilirsiniz. Ben Tron yatırmıştım. Eğer Tron yatıracaksanız buradan adresinizi alıp buraya para yatırabiliyorsunuz. Tekrar dediğim gibi 10-15 dolarlık bir para yatırmanız yeterli. İsterseniz daha fazla da yatırabilirsiniz. Önemli olan 50 dolarlık işlem hacmi oluşturmak. Ben buraya para yatırıp işlemleri tamamlayıp çekim yaptım. Çok kısa bir sürede tüm işlemleri tamamlayabiliyorsunuz. Paranız hesabınıza geçtikten sonra ticaret bölümünden spot'a giriyorsunuz. Buradan hangi kripto paraya yatırdıysanız öncelikle onu satıyorsunuz. Örneğin Tron yatırdınız diyelim. Buradan Tron'u satıyorsunuz. Daha sonra Tether oluyor elinizde.
Buradan TRR yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bölümde işlem yapmamız gerekiyor. Bu bölüme giriyoruz. Artık burada işlemleri sayıyoruz arkadaşlar. Örneğin ilk önce alım yapıyoruz. 10 dolar yatırdınız diyelim. Alım yaptınız. 10 dolarlık alım yapıyorsunuz. Daha sonra tekrar satıyorsunuz. 20 oldu. Bu şekilde alım satım yaparak 50 dolarlık işlem hacmi oluşturuyorsunuz. Alım satımlar bölümüne giriyorum. Gördüğünüz gibi ben 15 dolarlık bir Tron yatırmıştım. Bunu sattım. Daha sonra TRR aldım. Bakın 15 dolarlık. Sonra tekrar sattım. Tekrar aldım ve tekrar sattım. Burada gördüğünüz gibi 60 dolara yakın bir işlem yapmışım. Yani 50 doları geçtiğim için ödül almaya hak kazandım. Daha sonra elimdeki Tether'le tekrar Tron aldım ve bunu hesabıma çektim. Siz de bu şekilde alım satım yapıyorsunuz. Önemli olan arkadaşlar bakın bu işlem çiftinde işlemleri yapmanız gerekiyor. Daha sonra paranızı hemen hesabınıza çekebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ödüller etkinlik bittikten sonra 20 iş günü içerisinde dağıtılacak. Yani etkinlik 19 Ocak'ta bitiyor. 19 Ocak'tan sonra 20 iş günü içerisinde ödüller hesabınıza dağıtılacak. Ben Telegram kanalında ödüller dağıtıldığında duyuruyu yaparım. Yani oradan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bu 5 TRR ödül hem davet eden hem davet edilen kişiye veriliyor. Siz de arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Onlar da bu işlemleri yaptığında ödül kazanabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken bunun için uzay gezgini olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bölümden referanslar bölümüne geliyorsunuz. Uzay gezgini olmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu çok basit bir şekilde olabiliyorsunuz. Burada sizde farklı bir yazı bulunacak. Bu yazıya bastığınızda bir tane form dolduracaksınız. O formu gönderdiğinizde artık uzay gezgini olacaksınız. Yani bu şekilde başkalarını davet edebiliyorsunuz. Referans linkiniz de burada bulunuyor arkadaşlar. Yapmanız gereken bu kadar. Herkese bol kazançlar.